Bismillahirrahmanirrahim. Nurcancığım. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nurcan Hanım'ın ellerinden bugün sütlaç yiyeceğiz. Köy ocağında sütlaç yaptık. Şömineli ocak bizim bu. Süt kutularımızı görmeyin orada sadece. Şömineli ocakta kara tencerede sütlaç yaptık. Evet. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? Beni sorarsan ben fındık dağlarında yanıyorum, yanıyorum. Yani hepimiz birlikte.
Sadece kendi yanıyor. Hep kendi yandığını düşünüyor zaten.
Aynen öyle.
Hiç, hiç bizim için bir şey söylemiyor.
<laughs> Dedim hepimiz birlikte dedim ya. Duymadın mı sen?
Yeni duydum ben.
Duyar mı duydun sen?
Yeni duydum ben.
Şu süt kutularını kapatabilir misin Nurcan Hanım?
Hangi süt kutuları?
Şu süt kutularını.
Sen orayı da çekiverme lütfen yani. Onu...
Evet. Canlar, sütlerimiz, sütlaçlarımız. Ay yanlış söyledim, sütlaçlarımız. Ocakta bekliyoruz sütlaçlarımızı. Nurcan Hanım'ın ellerinden yiyeceğiz. Evet Nurcan Hanım, şu sütlacın tarifini alabilir miyiz senden? Canımın içi.
Tabağım nerede kız? Tabağım nerede?
Elini mi yaktı?
Herhalde ya, tabağımı unuttu. Heyecanlandırdın beni. Bu köy sütlacı. Tarif yok.
Köy sütlacı. Tarifi yok mu? Az da olsa vardı.
Tarifsiz.
Mesela dolma içinden bir tabak pirinciniz arttıysa. <laughs>
Akşam dolma yapıyordu. Pirinci fazla ıslatmış. Bir bardak pirinç var içinde.
Evet. Evet.
Bir su bardağı var pirinç var.
Akşam biber dolması yaptım arkadaşlar.
Evet.
Pirinci fazla ıslatmışım.
Önce pirincimizi pişiriyoruz. İçinde de 2 kilo sütümüz var.
Aldım içinden.
Pirinç piştikten sonra içine sütümüzü koyuyoruz. Ondan sonra da 2,5 su bardağı toz şekerimiz var. Bir tane vanilyamız var.
Yumurta atmıyorsun değil mi Nurcan Hanım?
Hayır hayır, ben nişastamız var.
Nişasta.
2 yemek kaşığı nişastamız var. Sütle beraber onu eziyoruz.
Evet.
Alacağımıza yakın içine koyuyoruz.
Evet. Duydunuz zilin sesini arkadaşlar.
Bu kadar benim tarifim.
Tarifimiz bu.
Evet. Köy ocağında yapmak daha farklı oluyor.
Bir tane vanilya.
Evet.
Bir kaşık nişasta.
Öyle değil. Bir bardak pirinç, 2 kilo süt,
<laughs> Su.
suyla beraber pişiriyorsun yani.
Su ne kadar koyuyorsun? Hangi ne kadar koyuyorsun?
2 su bardağı suyla pirinci pişiriyorsunuz.
Ondan sonra 2 kilo süt atıyorsun.
Ondan sonra sütünüzü koyuyorsun. İçine sütü koyuyorsun. Sütle beraber kaynatıyorsun. Biraz onun üstüne 2 bardak da 2,5 bardak da şey koyuyorsun. Toz şeker.
Vanilya, 2 yemek kaşığı nişastayı eritiyorsunuz. Alacağınıza yakın ocağa koyuyorsunuz. O kadar. İçine koyuyorsunuz yani. Bu kadar basit.
Evet arkadaşlar.
Kolay.
Peki senin çayını yaparsan kızların canı isterse ne olur?
Evet. Hı?
İstesin.
İstesin.
Yaparlar mı?
Yaparlar onlar. Takipçilerin canı isteyecek diye yapıyoruz biz zaten bunu. İstesin ne istesin ne yapsınlar.
Fırına vereceğim ama inşallah çok yorgunum. Fırında tam şu anda fırınlık sütlacım ama
Evet vallahi arkadaşlar tarladan geldik. Tarladan geldik. Şimdi yemeğimizi yedik. Soframızı çekmiyorum. Başka yeri çekmiyorum. Çünkü soframız ortada.
daha kaldırmadık yani.
Kaldırmadık.
Yorgunluktan. <laughs>
Yorgunuz. Yorgunum dostlarım. Yorgunum artık. Bu hayata dargınım artık. <laughs> Evet. Sevgili arkadaşlar, takiplerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet canlar. Evet arkadaşlar, fırından çıkınca tekrar bir çekeceğiz.
Verebilirse buradan.
Olursa çekeriz. Olmazsa çekmeyiz. Kusura bakmayın. <laughs>
Hayır, olmak olur ama yani şu anda nasıl olur onu da bilemem. Çünkü çok yorgunum.
Su koyacağız buna.
Çok yorgunum şu an vallahi.
Tepsisine de su koyacağız arkadaşlar buraya.
Evet, tepsisine su koyup fırına vereceğim.
Alüminyum folyo tabak. Kastamonu Doğanyurt'ta fındık topluyoruz arkadaşlar. Evet, fırınımıza koyduk. Köy müyem mi arkadaşlar? Fırınımız var bak, çok güzel. Maşallah diyeyim. Tü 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 tü. Kaynanam yoksa arkada nazar değerse, fırında bozulursa sizden bilir ha. Evet arkadaşlar. Sütlaçlarımız biraz oluyor. 3 tanesini aldım. Öbürküler biraz az kızarmış. Bunlar daha güzel kızardı. Şöyle. Evet canlar. Herkes uyudu. Ben de sessiz konuşuyorum şu an. Evet. Köy sütlaçlarımız hazır. Kız Beyza. Herkes uyuyor. Ses yapma. Evet. Bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Köyde sütlaç da böyle yapılır. Şehirde de böyle yapılır. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler. Buyurun gelin diyeceğim ama tabii gelemezsiniz. İmkan yok. Gelebilen gelsin. Sesimi duyan her yere, herkese selam olsun. Büyük küçük seçmeden büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın canlar. Abone olmayı ve beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet. Sütlacımız böyledir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.